Şimdi gelelim bütün bu her gün biraz daha gerilen, tansiyonu yükseltilen siyaset kime yaradı? Panorama araştırma şirketi, bugün sabah Para Politika'da da anlattım, bir kez daha sizinle paylaşmak istiyorum. Önemli bir anket şirketidir. Aslına bakarsanız Hatem Efe ve Hatem Ete ve Osman Sert'in birlikte kurdukları önemli bir araştırma şirketidir. Bulguları da son derece güvenilirdir. Çok da kapalı bir gruptur. Yani bugüne kadar kamuoyuyla hiçbir anket paylaşmadılar. Aynı zamanda bir gelir modelleri de var enteresan. Anketlerini e-postayla, WhatsApp uygulamasından falan kimseye göndermezler. Kişiye özel gofreli, yani diyelim ki ben satın aldıysam abonelik, bana gönderilen kağıt kopyanın üzerinde her sayfada Özlem Gürses yazar. Böylece cep telefonuyla fotoğrafı çekilip paylaşılamaz da. Böyle bir sistemleri var ve sadece abonelerine özel olarak gönderilen bir anket şirketi, oldukça da pahalı bir anket şirketi, onu da söyleyeyim. Şimdi bu anket şirketinin sonuçlarını görmüş Ertuğrul Özkök. Nereden görmüş? Çünkü yanındaki bir iş adamı buraya aboneymiş, kağıt kopya gelmiş ona, o da o sırada bakmış, fotoğraflarını da çekemiyor. Niye? Dediğim gibi sayfanın üzerinde o iş adamının ismi var çünkü onun özel kopyası olduğu için. Şimdi oradaki sonuçları sizinle paylaşıyorum. Şöyle, Şubat ayında Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak görmek isteyenlerin oranı %15'ten %24'e yükselmiş. Aynı dönemde Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak görmek isteyenlerin de oranı yükselmiş. %17'den %19'a. Şimdi size şunu anlatacağım. Kutuplaşma kime yarıyor? Kutuplaşma geçen 23 sene boyunca sürekli olarak masaya, kasaya yaradı. Yani zaten iktidar olan erkeğe, yani Sayın Cumhurbaşkanı'na ve AK Parti'ye yaradı. Niye böyle oldu? Çünkü böyledir. Yani siyasi iletişim tekniği olarak kutuplaşmayı kullanırsan, devletin bütün imkanları da elinde olduğu için ve zaten güç sende olduğu için kutuplaşma sana yarar. Ve buradan büyük ekmek yedi <coughs> AK Parti senelerdir. Onun için mesela benim Kızıl Goncalar'da oynamış olmam çok canlarını sıkmış olabilir. Nitekim Kızıl Goncalar'da oynadıktan bir hafta sonra gözaltına alındım biliyorsunuz. Çünkü şunu biliyorlar, yani beni sadece CHP'ye oy veren, klasik CHP'li diyebileceğimiz bir seçmen tabanı izlemiyor. Yani biz <coughs> farklı tabanlardan izleyicilere de ulaşıyoruz. Niye? Çünkü onlara ulaşmayı hedefliyoruz. Kendimizi merkeze konumluyoruz. Bağımsız bir kafayla yayıncılık yapmayı kendimize bir şiar edinmişiz ve o yönde ilerliyoruz. Kimsenin değer sistemine hakaret etmiyoruz. Nasıl ki ateist diye hakaret duymak istemiyorsam kimseye de Müslüman diye ya da efendim başını kapatıyor diye de hakaret etmiyorum. Şimdi dolayısıyla bu çok önemli bir şey ama bu kutuplaşma bugüne kadar hep iktidar erkine yaramıştı. Bugün görüyoruz ki evet, bir miktar yine bu kutuplaşma üzerinden ve bu gergin siyaset üzerinden kendi seçmenini konsolide etmeyi, yani geri giden seçmenin bir bölümünü geri getirmeyi başarmış. Ama CHP bambaşka bir şey yaparak bu kutuplaşma ikliminden Anadolu'laşmış ve başka bir seçmen tabanına hitap etmeye başlamış. Şimdi size verileriyle bunu anlatmak istiyorum çünkü bu önemli bir bulgu. Şimdi İmamoğlu'nun %15'ten %24'e yükselmiş Cumhurbaşkanı olma oranı. Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak görmek isteyenler de %17'den %19'a çıkmış, sadece 2 puan. Demek ki 19 Mart darbesi evet kutuplaşmayı artırmış ama aynı anda hem Ekrem İmamoğlu'na hem Erdoğan'a kazandırmış. Bu eğilimi kuvvetlendiren ikinci bir sonuç daha var diye yazıyor Ertuğrul Özkök. AK Parti ve CHP'nin oyları %24 civarında başa başken Şubat ayı başında. Şubat'tan Nisan'a geçen sürede CHP oyları tam 6 puan artarak %30'un üzerine çıkmış. Benim gösterdiğim daha önceki anketlerde de gene benzer rakamlar çıkıyor. Yine ilginç olan şu, aynı dönemde AK Parti oyları da 3 puan artarak 27 düzeyine gelmiş. Yani ikisi de nemalanmış bu kutuplaşmadan ama CHP daha fazla oy kazanmış. Peki gene trend burada da aynı diyor. 19 Mart depremi diye ifade ediyor Ertuğrul Özkök. Bir darbe olarak, yargı darbesi olarak ifade ediyor. Şu aşamada kutuplaşma hem CHP'ye hem AK Parti'ye yarıyor diyor. Ama AKP'ye bir kötü haber gençler. Zaten meydanları ve sahaları dolduranlar da gençler aslına bakarsanız. 2023'te oy kullanmayan ama 2028'de oy kullanacak olan gençler. Liseliler, üniversite 2. sınıf, 3. sınıf öğrenciler. CHP'nin oyu 1'e 3 farkı açmış durumda. Yani bu yaş grubundaki yeni seçmen dediğimiz grubun %20'si sadece AK Parti derken %60'ı CHP diyor. %60'ı CHP diyor. Gençlerin birinci tercihi CHP ve CHP nihayet kendini gençleştirmeyi, bu kadar yaşlı bir mecliste ve yaşlı bir Türkiye'de kendini gençleştirmeyi başardı. Düşük gelirlerden oy almaya başlamış CHP. Şimdi anketin içinde alt kırılımlara bakıyoruz panorama araştırmada. Şirketin genel müdürü Osman Sert bu eğilimi şöyle açıklıyor. AK Parti ve CHP arasındaki oylar döneme ve siyasal gelişmelere göre yükselip alçalabiliyor ama eğitim seviyesi yükselirken CHP'nin oyu artar, gelir seviyesi ve eğitim seviyesi düştükçe AK Parti'nin oyu yükselirdi. Son dönemde tam tersi olmaya başlamış. Gelir seviyesi düşük, eğitim seviyesi de düşük. Yani aslında klasik bir AK Parti seçmeni olan grupların içerisinde CHP'nin oyu ciddi şekilde yükselmeye başlamış. Yani artık gariban zenci Türklerin partisi olmaktan çıkıp AK Parti zengin Ak Türklerin partisi olmuş. Peki kim telef oluyor diye devam ediyoruz. CHP sadece düşük eğitimlilerden değil, aynı zamanda Dediğim gibi yoksullardan da oy almaya başlamış. Bu da kentin çeperlerinde yaşama tutunmaya çalışan kesimden de oy alıyor demek. Anadolu, Yozgat'taki çiftçi mitingi, bu hafta sonu gerçekleşecek olan Konya mitingi. Konya mitingi, bunlar önemli. Demek ki ekonomi hep anlattığımız gibi o kadar kötü, o kadar kötü ki 23 yıldır AK Parti'yi ısrarla ve kalpten desteklemiş olan bir grup seçmen bugün artık dönüp CHP'den bir çözüm bekliyor aslına bakarsanız. Gene bir başka sonuç 19 Mart darbesinin en büyük kaybedeni yargı. Ama bunu zaten tahmin ediyorduk herhalde. Hukuki bir karar olduğuna inananların sayısı 19 Mart darbesinin bu son işte jammer'dı, kamera bandıydı falan gibi şeylerden sonra biraz artmış. Ama siyasi bir karar olduğuna inananların oranı da artmış ve %55'e dayanmış. Bu tutuklamaların Türkiye'ye ve ekonomisine zararı olduğunu düşünenlerin oranı ise %60'lara kadar yükselmiş. Yani toplumun %60'ı bu meselenin hukuki değil siyasi olduğunu ve herkesin ekonomisine ciddi zarar verdiğini düşünüyor. Son bir ayda bazı yolsuzluklar olmuştur diyenlerin sayısı artmış. Demek ki orada aslında bir algıya oturtmayı ya da bir gerçekliği oturtmayı başarmış siyasi iletişim iktidar tarafında ve yargı tarafında. İmamoğlu bunları yapmamıştır diyenlerin oranı hala bugün bile yapmıştır diyenlerden daha fazla. Buna rağmen yani bazı yolsuzluklar olmuştur diye düşünenlerin arasında da İmamoğlu bunları yapmamıştır diyenlerin oranı yapmıştır diyenlerden daha yüksek. Tutuklama kararları ile ilgili olarak çok net bir tutum var. Tutuklama kararı yanlıştır diyenler doğrudur diyenlerin net iki katı. Yani yargıla kardeşim, varsa bir sıkıntı aç soruşturmanı, MASAK mı inceleyecek, Sayıştay mı inceleyecek, ne yapıyorsan yap. Ne yapıyorsan yap ama temel bilgi belgeleri bul. Diploma iptali nedir mesela? Olacak iş değil. Yani bu soruşturmalardan daha fazla aslında diploma iptali kırılma noktasıdır. Tekrar söylüyorum. Gençler açısından da kırılma noktası bence odur. Bence odur. Dolayısıyla bu olayın siyasi bir darbe olarak yapılmasının en kötü etkisi de şu olmuş diyor. Türkiye'de artık yolsuzluk konusu bir ahlak meselesi değil, bir siyasi mesele haline geliyor diyor. Yargı darbesini savunması Erdoğan'ın bir etkili olmuyor. Türk halkı hala bunun bir siyasi darbe olduğuna inanıyor. Ve son olarak da yargıya güven yerlerde sürünüyor çıkmış ankette. Bence bu çok acı bakın. Yani o siyasetçi, bu siyasi parti, o seçim, bu seçim fark etmez. Ama halkın, toplumun önce birbirine güven duygusunu, sonra da topyekün devlete, devlet dediğimiz mekanizmaya, devletin polisine, hakimine, yargısına güven duygusunu kaybetmesi bence ciddi bir beka sorunu Türkiye açısından. Biz bunu geçmişte yaşadık.
Ve o hale geldi ki Türkiye, insanlar sokakta, gençler sokakta birbirini vurmaya başladılar. Türkiye'de evet darbeler oldu ve hiçbir şekilde bu darbeleri haklı gösterecek bir cümle kuramam. Ama yani o <laughs> darbeler de bir şeylerin sonucu olarak geldi. Yani neredeyse şöyle diyebilirim, o darbelerin olması için sanki birileri sokaklarda bir kurgu yaptı. Yani bunların arasında bir neden sonuç ilişkisi vardı. Şimdi bugün Türkiye yani bu işlerden uzaklaştı diye ummak istiyoruz hepimiz. Geride kaldı 1980'li 1990'lı karanlık yıllar diye düşünmek istiyoruz. Ama Türkiye'nin sokaklarında gördüğümüz çok benzer manzaralar var gördüğünüz üzere. Bu çok üzücü ve bu ankette de en çok yargı kurumunun aslında zarar gördüğünü, yıprandığını izliyoruz.